Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün sizlerle çok özel bir oyun deneyimini paylaşacağız. Sweet Bonanza Link, güncel erişim bilgisi. Bu videoda, yedi Slots Türkçe online kasinoda nasıl keyifli ve etkili bir şekilde oyun oynanabileceğini göreceksiniz. Oyun sırasında, kazanç şansınızı artıracak bazı stratejilerden ve dikkat edilmesi gereken noktalardan bahsedeceğiz. Videonun alt kısmında oyuna ulaşabileceğiniz bağlantıyı görebilirsiniz. Sweet Bonanza, yüksek volatiliteye sahip bir slot oyunu olarak biliniyor ve oyun sırasında çeşitli bonus özellikleriyle kazanç şansınızı artırabiliyorsunuz. Örneğin, çarpanlar ve ücretsiz dönüşler, oyunun en heyecan verici kısımlarından. Oyunda başarılı olabilmek için, bahislerinizi planlı bir şekilde ayarlamak ve farklı kombinasyonları gözlemlemek oldukça önemli. Düşük bahislerle oyunu tanımak ve ardından stratejinize göre ayarlamalar yapmak, uzun vadede daha dengeli bir oyun deneyimi sağlayabilir. Ayrıca oyunun düzenli olarak tetiklenen bonus turları, oyun deneyimini daha heyecanlı hale getiriyor. Bu turlar sırasında, yüksek kazanç kombinasyonları elde etmek mümkün ve oyuncular için büyük fırsatlar sunuyor. Oyunu oynarken dikkat etmeniz gereken bir diğer nokta ise sabırlı olmak. Her dönüş, kazanma ihtimalinizi artırabilir ve farklı stratejiler denemeniz için size fırsat sağlar. Videonun altındaki link sayesinde oyunu inceleyebilir ve kendi stratejilerinizi gözlemleyebilirsiniz. Bir başka önemli strateji de oyunun temponu ve bahis düzeninizi yönetmek. Oyunun ritmini takip ederek ve hangi simgelerin hangi kombinasyonlarda daha sık geldiğini gözlemleyerek kendi oyun planınızı oluşturabilirsiniz. Sweet Bonanza, sadece şansa bağlı bir oyun değil. Aynı zamanda doğru stratejiler ve dikkatli gözlem ile kazanç potansiyelinizi artırabileceğiniz bir platform. Bu nedenle, oyunu yakından izlerken farklı kombinasyonları analiz etmek ve hangi anlarda risk alabileceğinizi değerlendirmek faydalı olacaktır. Son olarak, oyunda büyük kazançlar sağlayan çarpanların ve bonusların önemini tekrar vurgulamak istiyorum. Oyunun her turunda bu özellikleri dikkate almak, oyun deneyiminizi zenginleştirir ve farklı stratejiler denemenize olanak tanır. Alt kısımdaki bağlantı üzerinden oyuna erişebilir ve kendi gözlemlerinizle bu stratejileri test edebilirsiniz. Sweet Bonanza Link, güncel erişim bilgisi başlıklı bu oyun videosu sayesinde hem eğlenceli hem de stratejik bir oyun deneyimi yaşayabilirsiniz.